Güzelliğin on para etmez bu bendeki aşk olmasa. Eğlenecek yer bulamam gönlümdeki köşk olmasa. Tabirim sığmaz kaleme, derdim dermanlar yaramaz, ismin yazılmaz aleme, aşıklar meşk olmasa. Kim okurdu, kim yazardı, bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurt ile gezerdi, fikir başka başka olmasa. Güzel yüzün görülmezdi, bu aşk bende birikmezdi. Güle kıymet verilmezdi, aşka meçhul olmasa. Senden aldım bu feryadı, bu imiş dünyanın tadı. Anılmazdı Veysel adı, o sana aşık olmasaydı. Haydi bakalım. Allah kanatlarına rahmet etsin. Güzel bir ses, güzel bir saz, Aşık Veysel. Güzelliğin on para etmez, güzelliğin on para etmez. Bu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulamayın. Gönlümdeki köşk olmasa, eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa, gönlümdeki köşk olmasa. Kim okurdu, kim yazardı? Kim okurdu, kim yazardı? Bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurt ile gezerdi. Fikir başka başka olmasa, koyun kurt ile gezerdi. Fikir başka başka olmasa, fikir başka başka olmasa. Güzel yüzün görülmezdi, güzel yüzün görülmezdi. Bu aşk benden olmasaydı, güle kıymet, aşkla maşuk olmasaydı, güle kıymet vermezdi. Aşkla maşuk olmasaydı, aşkla maşuk olmasa.
Senden aldım bu feryadı, senden aldım bu feryadı. Bu imiş dünyanın tadı, anılmazdı Veysel adı. O sana aşık olmasa. Anılmazdı Veysel adı, o sana aşık olmasa. O sana aşık olmasa.